Galatasaray'la liderlik maçındayız. İnşallah kazanacağız. İsmail Kartal aradı dedi. Bro maçı yani bu şekilde kazanabilirsin.
Gergin uykular.
O taktikle çıkacağım. İnşallah kazanacağız bu maçı. Galatasaray'ı sevmiyoruz abi, yalan mı söyleyelim ya. Gram sevmiyorum Galatasaray. Gram günahım kadar sevmiyorum ya. Hadi beyler. Hadi beyler. Deplasmandayız yani Rams Park'ta. Kerem Aktürkoğlu
Gelip her şeyi yoluna koyacak biri.
gitmeseydi keşke, Kerem'e Dortmund'a sattım ya. Yerine Marmoush aldım ya. Orada sarı yedi. Eyyeme başladılar. Hakeme küfür ediyor Caner Erkin. Hoca başlarımdan yöneteceğim maça. Alo. Ne yapıyorsun sen ya? Ulan gol yiyorduk ha. sıfır sıfır abi ya. İki takım da abi Galatasaray üstüne oynuyor. Oğlum Asensio'yu golünü Kim çıktı lan? Sané çıktı. İşte bu. Sané sakatladı Bynoe-Gittens. İyi güzel. Şalay da mı çıktı? Şalay da çıktı lan. Ne yapsak? Şu sarı kartları alalım. Bunlar beni korkutuyor çünkü. Asensio'yu kanata. Hadi beyler. Olmadı bir tane daha forvet sokacağım. üç forvet. Mourinho taktik. Anasını satayım. Mourinho, Václav Cerny. Rangers maçı taktik. sıfır sıfır. Okan Okan manifestleri. Dinlemeye devam. Hayır.
Senden başka hiç kimse düşünmüyor. Şu haline bak.
Hayır. Oğlum Abdülkerim sol bek oynuyor. Bu nasıl taktik ama Okan bek bek yok ya Okan ulan sattın değil mi Singo'yu? Beğenmedi, Singo'yu da göndermiş ama. Her sene yine bek alıyorlar ya. Jelert oynuyor sağ bek. Sol bek. Hayır. Hayır. Gol atıyorduk. Hadi beyler. Bir tane lan. Hadi lan şampiyonluk için. Vuru vuru vuru. Oğlum Uğurcan
Fatih dedim işte imparator. Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
ölünü Talisca'dan elli metreden gol yiyor anasını satayım. Berabere. Ulan iki maç, iki maç ikisi de beraber. Delireceğim ya.
Şimdi kimin umrunda, kim ölürdü uğrunda?
Ya şampiyonluk bitti beyler, her şey bitti.
Bitti, her şey bitti.
Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen.
Kendimde değilim.